Ne?
Video çekiyorum, el sallayın.
He?
El sallayın, videoyu çekiyorum.
Ne diyorsun?
Bye bye.
<laughs> Hadi bakalım, oğlanlara bakalım.
Bye bye. Onlar bak. Elle bak bak el sallan öngürden. El sallan bak.
Tut oğlum elini tut.
Ne oldu, çıkmıyoruz, toplamıyoruz mu?
Hadi hadi ay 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 ay.
Ve topluyoruz.
E niye çıkıyorsunuz?
Ve sürücü çıkardım. Balık balığı var valla.
Bye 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 de.
Abi balık balığı koşmayın. Herkes balık balığı var diyor ya. Tabii balık balığı var. Buraya sıkıştıralım.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Geçmiş ayağımız var, balık var, sürü sürü. Aa! Emre abi ben bile kaçamazlar, sıkıştırın.
Hadi bakalım toplayın.
Aa, bu bağlarda olmasa ne güzel. Esma! Çabuk gelin şunu şu. Hadi.
Ölüleri toplamıyorsunuz değil mi?
Hayır. Aha. Oo. Emre abi şuna yardım et, yardım edin. Balık balığı var burada. Yakaladım.
Şurada.
Bir tane daha yakaladım.
Ölü mü o bakayım bir? Canlı mı o?
Hayır değil, canlı tabii ki.
Yaşar şunları da ayağın altındakileri de alsana. Şunlara bak. Şunları yakala.
Abo, elimde oldu. Valla. Ay burası daha iyi takılıyor. Elif açtım yolu. İki tane hem de. Buzluk var. Açtım yolu, gelin buraya. Açma. Elimde açtım
Şurası çok, şunu toplayın bak, şuraları toplayın.
yolu. Annem ben de buraları Yardım et.
Daha orada işte hep
Hadi be taş ver. Oğlum yakalıyorlar.
Hey!
Yardım edin. Ya sürüleri de sürüsü var burada. Burada sürüler sürüsü. Ay yavru da var.
Hani kondu mu?
Yavruları toplayın.